Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.
Dörtlü yani.
İki tane arabalar, biri de orada çarpışmış.
Biri yatmış orada. Kaçta? Ne ikisi baba, orada da bir tır devrilmiş, bir araba baksana havaya dikilmiş.
Pres olmuş lan araba.
Allah Allah, ne olmuş lan?
Dikkat et. Önüne bak, önüne bak.
Allah Allah.
Geç geç.
Allah Allah, içindeler lan. Kaç kişi gitmiş lan? Üf.
Hiçbir şey kalmamış lan bu arabada.
Abo bu. Kaç tane tır lan?
Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.